Noel tatili esnafı sevindirdi. Tatil öncesi alışveriş merkezleri hınca hınç doldu. Mağazalarda kasaların önünde uzun ödeme kuyrukları oluştu. Mağaza çalışanları ise artan yoğunluk nedeniyle yorgun bir gün geçirdiler. Alman Perakendeciler Birliği'nin verilerine göre bu yıl kışlık ürünlere ve teknolojik ürünlere ilgi daha fazlaydı. Oyuncak ve kıyafetten yana tercih yapanlarsa evlerine eli boş döndü. Çünkü yoğun talepten stoklar tükendi. Alman perakendeciler bu yıl ekonomik krizin de sona ermesiyle son 5 yılın en yüksek cirosuna ulaşıldığını bildirdiler. Alman Odun İşletmeleri Birliği'nin verilerine göre ise Almanya'da yaşayanlar bu yılda ortalama 29 milyon dolayında Noel ağacı satın alacak. Odun İşletmeleri Birliği satın alınan çam ağaçlarının 16 ila 22 euro arasında değiştiğini açıkladı. Öte yandan İsviçre'de de Noel ve yılbaşı öncesi yapılan ucuzluk vatandaşları şaşırttı. İsviçre piyasalarının zor durumda olduğunun bir kanıtı olarak değerlendirilen indirimlere 30 yıl sonra ilk kez rastlandığının altı çiziliyor. Durgunluk yüzünden piyasalar Noel ve yılbaşından önce %20 ila %70 arasında indirime girmek mecburiyetinde kaldı. İndirimlerden giyim eşyaları, ayakkabı, elbise, kadın giyim eşyaları ve hediyelik eşyalar nasibini aldı.